Herkese merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. İzleyenin niyetine açılım yapmış olacağız. İnşallah sizler de beğenmiş olursunuz. Kahve ve tarotu aynı anda e, bakım olarak sürdüreceğiz. Kahvemize gördüklerimizi soru olarak e, tarotlarımıza soracağız ve açacağız. Daha ayrıntılı bir şekilde açılım yapmış olacağız sevgili dostlarım. Şöyle niyet ve dileklerinizi fincanıma doğru odaklanarak söyleyin arkadaşlar. Sizin için açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınız, fincanınızı açtım. Şöyle bakalım neler çıkacak. İçeriğini lütfen şöyle bir bakın arkadaşlar, gözlemleyin. Ben de sizlere yorumlarımı yapıyorum. Bakın dışında da var. Onları da görün lütfen. Evet, şöyle bir bakın, odaklanın sevgili dostlarım. Eğer gördüyseniz sizin için açılımıma başlıyorum. Hadi neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Arkadaşlar şöyle bir yol uzanmış. Büyük upuzun bir yol görüyor musunuz arkadaşlar? Yol bir genişlemiş, bir daralmış. Yani hayatın e, bolluğunu, bereketini ve darlık zamanlarını bir arada yaşamışsınız. Uzunca bir süre atlattım. Bu sürede yaşamış olduğum hiçbir şeyi unutmadım diyorsun sevgili dostum. Ve burada bana görünen şey şişman bir tavuğu gösteriyor. Şurada şişman bir tavuk mu desem, hindi mi desem, yani böyle bir şey var. Şişkin bir tavuk, etli bir tavuk nasibinizin bir an önce geleceğini gösterir sevgili dostlarım. Ve burada bir an önce gelecek bir nasipten söz ediyor. Hadi bakalım ona bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım size ne gelecek? Nasibiniz, kısmetiniz nedir? Gelecek içerisinde sizler neyi istiyorsunuz? Ona göre bir bakmak istiyorum. Şöyle kartımı karıştırdım ve hemen tüm enerjimle açıyorum sevgili dostum. Evet, adalet için bir nasibim, kısmetim var diyorsun sevgili dostum. Ve burada iki kişinin şahitliğini alarak mahkeme işleriniz varsa eğer, bu mahkeme işlerinizin ilkinde sonuç çıkmayacak, ikincisine gardını alacaksınız diyor. Yani ikinci duruşmada ve ikinci duruşmadan sonra inşallah iki kişinin e, görgü tanıklığı ya da işte herhangi bir şey için tanıklık yapacağı ve size destek olacağını, bu destek sonucunda adaletin yerini bulacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Veyahut mahkeme işiniz yoksa, bakın onun için de bir yorum yapmak istiyorum. İnsanlar arasında yargılanıyor olabilirsiniz. İnsanlar size farklı gözlerle bakıyor olabilir. Siz bu durumun adaletini sağlamak istiyor olabilirsiniz. Ve iki kişi hakkınızda e, Bir şeyler söyleyerek, insanlara doğruyu anlatarak ve birlik olarak doğruyu anlatarak bu durumdan başınızı e, kurtarmış ve alnınızın akıyla işin içerisinden sıyrılıp çıkma durumları yaşanabilir sevgili dostlarım. İşte bu da adaleti sağlamak olacaktır. Böyle de iki anlamlı farklı yorumlar yaptık. Siz kendinize göre lütfen bu durumu alın, e, yorumlayın sevgili dostlarım. Bakın büyük genişçene bir yol. Yoldan nasıl ilerliyorsunuz görüyor musunuz? Havaya doğru bakıyorsunuz. Bu yol beni zorlar ama bu yola da girmem lazım diyorsunuz sevgili dostlarım. Yani hayatta eğer bolluk, bereketlik, güzel, aydınlık bir şey istiyorsak bunu emeksiz halledemeyiz. Bir şeyler için emek harcamamız lazım. Bir kazanç elde ediyorsak bir işe girmemiz lazım. Eğer sevgi istiyorsak sevgi vermemiz lazım. Yani hayatta hep ya bir şeylerin karşılığını vereceksiniz ya da o iş için emek sarf edeceksiniz. Yani burada size diyor ki evet güzel bir yolun var ama emek vermen lazım. Çünkü hayat boyunca mücadelen bitmeyecektir diyor. Hepimiz için de öyle sevgili dostlarım. Ve buradan dört bacaklı bir hayvan görüyorum sevgili dostlarım. Burada bir türbeye adamış olduğunuz diyor. Bakın türbeyle yan yana görüyorum. Çünkü hayvan eğilmiş resmen böyle türbeye. Diyor ki e, inşallah o adağınızı yerinize getireceksiniz. Yerine getirilecek diyor burada. Ve türbeye adamışsınız. İnşallah onu keseceksiniz. Ne için ne dilediyseniz eğer o türbede inşallah o olacak, gerçekleşecek ve siz de onun karşılığında bir hayvan keseceksiniz, kurban edeceksiniz diyor burada. Evet sevgili dostum, şöyle baktığımda, incelediğimde arkadaşlar bembeyaz bir akrep görüyor, görüyorum. Beyaz bir akrep. Bakın yanında da bir kaplumbağa var. İki hayvanın yan yana olduğunu görüyorum. Kaplumbağa hane içerisini gösterir. Çünkü evini sırtında taşıyan bir hayvandır. Hane içerisinde eğer sağlık durumuyla alakalı problemler yaşıyorsanız, sağlığınızla alakalı durumlarda inşallah bir şifa gelecek gibi görünüyor sevgili dostlarım. Özellikle göz, yüz, yüz felci geçirmiş olabilirsiniz. Gözünüzde bir problem olabilir. Cildinizle alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Ee, sedef rahatsızlığı olur ya da başka bir şey, egzama olabilir. Yani bunlar bir cilt rahatsızlıklarıdır. Ve burada gözlerinizle alakalı olabilir diyor sevgili dostlarım. Yani yüzle alakalı bir takım şifalanma yaşayacaksınız gibi duruyor. Arkadaşlar elinize bir çapa almışsınız. Hemen şu ortada görüyorum. Elinize bir çapa almışsınız. Toprağa sürekli bir şekilde çapa yapıyorsunuz. Neden çapa yaparız? Toprağın içerisindeki O büyük hani kaya gibi şeyi ya da e, topaklanmış büyük parça toprakları parçalamak için çapalarız ki verimli hale gelsin toprak, öyle değil mi? Siz de e, bir şekilde toprağınızı çapalıyorsunuz ve e, ektiğiniz şeyler, ekeceğiniz şeylerin verimli olması için önce e, ilk önceki o ön düzenlemeyi yapmaya çalışıyorsunuz. Peki bunu niçin yapıyorsunuz? Ve ben onu görmek istiyorum. Ee, bakalım ne için verimlilik katmak istiyorsunuz ve ne için toprağınızı çapalıyorsunuz? Evet. Tükenmişliklerinizi tekrar yeniden onarmak amacıyla özellikle evlilik durumlarda arkadaşlar. Demek ki evliliğiniz için bir şekilde uğraşmak ve çaba harcamak istiyorsunuz. Ve geri çekilmişsiniz. Bunun için geri çekileceğim diyorsunuz. Evet, ben bir çaba yaptım, e, çabaladım bir şey için. Bir şeyler tohumlarımı ekmek istedim. Ve bana burada diyor ki eğer e, bir şeylerin verimli olmak istiyorsanız tohumumu ekip ve geri çekileceğim. Yani bir şeyleri söyleyeceğim. Eğer karşımdaki insan beni anlamıyorsa ona söyleyeceklerimi söyleyeceğim ve geri çekileceğim. Ve o bana değer verecek mi? Ona göre karşımdaki insana göre hareket edeceğim diyorsunuz. Demek ki ya evlilik ya sevgililik içerisinde bu durumları yaşayacak ve bir şeyleri söyleyecek, geri çekileceksiniz. Oluyor mu olmuyor mu ona göre yorumunuzu yapacaksınız diyor. Arkadaşlar şöyle bir baktığımda bana burada bir küpe gösteriyor. Küpe, kulağına küpe olsun. Sizin de kulağınıza küpe olsun. Size söyleyeceğim şeyleri şöyle bir anlatmak istiyorum. Sürekli giden birine gitme diyorsunuz. Arkadaşlar giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Bakın bu lafı o kadar çok seviyorum ki ne kadar gülsem de bu laf çok güzel bir laf. Sürekli giden bir insana lütfen dur demeyin. Bakın burada diyor ki küpe de çıkmış kulağınızda. Yani kulağınıza küpe olsun. Artık gidene dur deme. Evladım bile olsa ne yapması gerekiyorsa yapsın. İnsan yanlışını anladığı zaman ve siz ondan vazgeçtiğiniz zaman her zaman geri döner. Bunu unutmayın. Evet. Arkadaşlar, ayakları yamulmuş bir masa görüyorum. Bir toplantı yapmak istiyor ya da ailenize bir araya geliyor, gelemiyor musunuz? Ya da e, ailenizde kayıp mı verdiniz de masamızda bir kişi eksik. İşte bu masa masa olamadı çünkü eksiğimiz var mı diyorsunuz. Ya da sevgili dostlarım, Ee, dediğim gibi bir paylaşılması gereken mevzu var da bu paylaşılamıyor. O masaya devamlı bir şekilde oturma sağlanılmıyor mu? Hemen ona da bakmak istiyorum. Ona da söyleyelim, ona da net cevap verelim çünkü sizlere e, askıda kalmasın. Net isteyelim. Her şey net olsun. Ve bunu nasıl beğendin? Beğendiniz mi arkadaşlar? Bu bakım sizin için nasıl? Farklılık yaratmaya çalışıyorum burada. İnşallah farklılıklarım size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Paylaşımcılık arkadaşlar. Evet. Görüyorum. Eksik. Evet. Masanızda eksiğiniz var sevgili dostlarım. Bakın görüyor musunuz? Bir parçanız sanki çıkıp gitmiş. Siz bunda bir eksiklik yaşamışsınız ve diyorsunuz ki masamda birisi eksik. Yani o kişi o masaya oturmadıktan sonra ne anlamı var ki bu masaya oturulmanın diyorsunuz. O yüzden ayakları yamuk bir masa görmüştüm ve aynen bana bu şekilde kendini izah etti ve açıkladı diyor. Evet. Demek ki başkalarının yerini dolduramayacağı bir insan eksilmiş ki onun üzüntüsünü yaşamışsınız diyor. İsminizde veya soy isminizde Manisa'nın M'si varsa sevgili dostlarım, bana tek bir harf vermiş çünkü. on üç rakama görünüyor. on üç gün içerisinde hayatı hızlı yaşayan ve ağzında ne konuştuğunu bilmeyen, devamlı bir şekilde pot kıran, devamlı bir şekilde dediğini tartıp ölçmeden konuşan bir insanla münakaşa içerisinde olabilirsiniz. Bu sizin iş hayatınızda, aile çevrenizde, akrabalık ilişkilerinizde, kuzenlerinizde ya da farklı yerlerde, yani birileriyle münakaşa içerisinde olacaksınız. on üç gün sonra ya da Ağustos'un on üçünde ben size söyledim. Tepenizden aşağıya böyle bir tas su döküyorsunuz sevgili dostlarım. Arınıyorum. Artık arınmam lazım. Negatif enerjileri bırakmam lazım. Çünkü çok fazla negatif enerjileri aldım. Son zamanlar içerisinde darma dumanım diyorsun sevgili dostum. Evet. Ve senin için enerjiler sana ne gelecek ve sana kim ne yaptı da bu şekilde sen kendini hissettin acaba? Onun da yorumlamasını sizin için yapmak istiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Hadi bakalım. Evet. Doğru kararlar alman gerekirken yanlış kararlarla kavuşamamış ve özlem arzular içerisinde kalmışsın. Ya da birini o kadar çok sevmişsin ki artık hatıralar ve geçmişe doğru gitmiş ki sen hatıralar ve geçmişi özlem içerisinde hala anıyor vaziyettesin. Ve artık bunu anmamak adına diyeceksin ki ben kafamdan aşağıya bir tas Su boşaltıyorum ve bendeki geçmişle alakalı kötü, alakalı kötü e, negatif enerjileri artık atmak istiyorum. Arınmak istiyorum diyorsun. Geçmişimden arınmak, özlemlerimden arınmak. Ne kadar kavuşamasak da bu şeylerden arınmak ve kendime iyi gelen şeylere yönelmek istiyorum diyorsun sevgili dostum. Ve şimdi bir de tabağına bakmak istiyorum. Bu arada ben tabağınızı süzerken sizler de kanalımıza abone olabilir, videoları yorum yapabilir ve beğenebilirsiniz. Gerçekten enerjileriniz tutuyorsa sizi bu sayfada görmek isterim. Ve sevgili dostlarım, beğeniler yorumlardan yüksek oluyor. Beğeniyorsanız şöyle ufak bir kalp de olsa bir yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum ve ayrıca yorumlarınızı özenle cevap veriyorum. Asla beğenip geçmiyorum. Sorularınız varsa da tek tek yorumlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada Instagram sayfamızı lütfen takip edin. Çünkü sizler için açılım yapacağım. Ücretsizdir açılımım. Bir canlı yayın açılışı yapacağım ve hepinizin sorduğu sorulara yanıt vereceğim arkadaşlar. Tarot kartlarımı açarak yanıt vermiş olacağım. Bakın ücretli değil, paralı değil, ücretsiz, parasız yani. Beni takip edin. Hemen şuralara bir yerlere yazacağım arkadaşlar, göreceksiniz. Ee, göremeyenler için de Falhanem sıfır bir yazarak Instagram'a aramalara beni bulabilirsiniz. Aynen kanalımda görmüş olduğunuz fotoğraf var ya, aynısı. Orada resmim de o şekilde aynı şekilde çıkıyor. Arkadaşlar yoğun. Öncelikle ben size bunu söylemek istiyorum. Burada bayağı yoğunlaşacağız gibi belli oluyor. Balık kılçığını görüyor musunuz sevgili dostlarım? Nasibiniz bir şekilde yenilmiş. Zamanında eskiden sanki e, arkadaşlar parasal mevzularda sanki daha önceden e, işte evinize bir haciz mi geldi? İş yerinize mi haciz geldi? Yani burada bana söylediği şeylerden bir tanesi zamanında yenilmiş olan bir nasibi nasiplenememiş ve bu konuda da ya evinize haciz geldi ya da bir şeyler oldu ki parasal anlamda e, bir dibi görmüşsünüz. Dibi görmüşsünüz gibi görünüyor. Ve şöyle baktığımda sevgili dostlarım e, bana burada diyor ki bakın görüyor musunuz? Birisi ayağınızın altına resmen yatmış. Diyor ki beni çiğne geç. Yani gerçekten eğer bir şey yapmak istiyorsan ve benim bunu müsaade verebilmem gerekiyorsa üzerimden geçmen lazım diyor. Birileri, hani niye böyle derler insanlar? Hani sen eğer bu işi yapmak istiyorsan önce bedenimi çiğnemen lazım derler ya. Aynen burada resmen bu şekilde bunu görebilirsiniz. Peki ne yapmanızı istemiyorlar acaba? Neden karşı taraf size bunu aksetmiş ve e, sizi bir şeylere zorunda bırakmış? Şöyle onun için de bir destemi açıyorum. Evet.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Evet, e, siz bu kişiyle bir güvende hissetmiyorsunuz. Gitmek istiyorsunuz, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. O yüzden karşınızdaki insan diyor ki, sezgilerinizde bir şeyler sezmişsiniz bu insanla alakalı. E bana burada diyor ki önemli ve ayrıntılı detaylarda kendinizi iyice yorulmuş, yormuşsunuz ve güvende hissetmemişsiniz. Bu yüzden yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz diyor. Bakın çok detaylı bir şekilde bana kendini gösterdi. Anlattı bir şekilde. Ve siz bu yüzden gitmek istiyorsunuz. Karşınızdaki insan diyor ki gidebilmen için ya da başka bir ilişkiye ya da başka bir başlangıçlara başlamak, başlaman için önce bedenimi çiğnemen lazım diyor. Resmen bakın ayağınızın altına yatmış. Evet, bir kedi arkadaşlar. Kedi etrafta dolanıp duruyor sevgili dostlarım. Ee, kedi sevgiyi de barındırır, nankörlüğü de, ama bana burada sevgiyi barındırmış. Yani yanınıza gelmiş böyle sürtünüp duruyor, bacağınıza sürtünüyor, kuyruğunu dikmiş ve kuyruğunu diken kedi sevilmeyi isteyen kedidir. Ve bir şekilde e, etrafınızda dolandığını görüyorum. Bu dostu da anımsatabilir sevgi. Yani sevginizi vereceğiniz ve birbirinizde gerçekten güven duygusunu barındıracağınız, birbirinize bir şeyler paylaşacağınız bir dostunuz olacak diyor. Ve içinizi inşallah ferahlatacaksınız bu konuda. Ve sevgili dostum, birine böyle bir ön ayak olacaksın. Özellikle eğitim hayatıyla alakalı diyor. Yürü ya kulum dermiş gibi böyle arkadan pış pış diyorsunuz. Hadi git, sen bu yolu başaracaksın, ben sana inanıyorum dermiş gibi. Bakın görüyor musunuz? Elinizi avucunuzu kişiye böyle sanki vururmuş gibi, hadi kış kış dermiş gibi olur ya. Aynı o şekilde bakın vuruyorsunuz. Hadi git, ben sana ön ayak oldum. Her türlü maddi manevi desteği de vereceğim. Önemli olan eğitim diyorsunuz. Yani bir vakitte herhalde bu kişi eğitimi bırakmış ya da eğitim görmek istemedi de e, ona zor gelmiş de olabilir. Ama sen diyorsun ki yarım kalan işini bitir. Belki e, hani bu kişi çalışıyor olabilir. Çalışırken bile eğitim görüyoruz değil mi? Yani ömrümüz, hayatımız boyunca hala bir eğitim görüyoruz. Ben de şu an mesela e, videoyu kapattıktan sonra ne yapacağım? E, kitabım var, kitabımı okuyacağım. Sizlerle alakalı, astroloji, astrolojiyle alakalı, burçlarla alakalı, bir takım sembollerle alakalı eğitim göreceğim. Yani bunun gibi mesela. İşte o kişiye böyle bir ön ayak olacaksınız. Hadi sen başarırsın, yaparsın gibi kişiyi bir gaza getireceksiniz. Ön ayak olacaksınız. Maddi manevi destek.
Beş vakit diyor bana, bakın burada bir beş var. Beş vakit içerisinde beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. Ağustos'un beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. beş gün sonra, beş hafta sonra olabilir. beş saat sonra bile olabilir. Bir takım insanlarla alakalı bir haber duyum alacaksın diyor burada. Ama bu insanlar senin en yakının kardeşlerin. Kardeşlerinle alakalı, kardeşlerin birbirleriyle anlaşamıyorlar mı? Ya da kardeşlerinin derdini, sıkıntısını çeken bir tek sen misin? Tüm kardeşler aralarında bir şeyler yaşıyor, tek derdini sana mı anlatıyorlar? Yani o kadar çok olumsuz enerjilerini yüklüyorlar ki kardeşlerin sana. Yani burada bakın kaşlarınızı çatmışsınız, yeter artık ya beni de fark edin diyorsunuz. Gerçekten böyle bir durum var diyor. Bir kayayı fırlatıyorsunuz arkadaşlar, bir şeylere engel olmak istiyorsunuz diyor burada. Acaba neye engel olmak istiyorsunuz? Onun için de bir yorum yapmak istiyorum. Engel olmak istediğiniz, önüne kaya atıp da aman bana bulaşmasın dediğiniz ne acaba? Tilki, bakın kurnaz düşünen bir insanın yolunu engellemeye çalışıyorsunuz demek ki. İlk çıkan bu oldu. Evet sevgili dostlarım, ay arkadaşlar, ay her zaman kadını temsil eder, güneş her zaman erkeği temsil eder. Bu geçmiş tarihlerden bu yana gelen bir şey. Ben daha öncesinde yanlış biliyordum gerçekten. Çok özür diliyorum. Ee, güneş kadın, e, ay da erkeği yansıtır diye düşünüyordum. Ya da güneş anneyi, ay babayı yansıtır diye düşünüyordum. Ama kesinlikle değilmiş. Bu böyle değilmiş. Ben bunu geçmiş tarihlerden, mitoloji e, uzmanlarından ya da farklı şeylerden e, belli kaynakları okuyarak öğrendim. E, ay burada e, bize ne diyor? Kadını temsil ediyor. Sez, yani beni izleyen kadın bir hanımefendiyseniz ya da hanımefendiyseniz çok özür dilerim. Gecenin bir saatinde çekiyorum bu videoyu. Sezgileriniz artıyor diyor. Bu kişiyle alakalı sezgileriniz artmış ve tilkili kurnazlık düşünen kişi, yalan söyleyen bir kişiyi ne yaptınız diyor, yolunu engellemeye çalışıyor, önüne bir bariyer kurmaya çalışmışsınız. Ve bununla beraber doğru yolu bulmuşsunuz diyor sevgili dostlarım. İç sesinize kulak vermişsiniz, İç sesiniz doğru çıkmış. Bu insanla alakalı iyi ki de doğru kararı vermiş ve yolunu kesmişsiniz sevgili dostum. Ve senin için, beni izleyen kişi için ve abone olup yorum yapan ve e, beğeni sağlayan kişi için bana üç tane kart çıkar ki sevgili işaret, kart, işaret kartlarım. O kişinin hayatında güzellikler gelsin ve bu kart ona yoldaş olsun diyeyim. Hadi bakalım. Beğenip abone olan ve yorum yapan kişinin niyetine kartları üç tane kart seçtim. Ve neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisi, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltirsin. Ve ikinci İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksikleri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla, kutla, kutla. Ve arkadaşım, isteğinden vazgeçme. Umut hep var. Ama hayatını ve işlerini de sakın ihlal et, ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Ve bu üç kartımı, son üç kartımı beğenen, yorum yapan ve abone olan kişiler için seçmiştim. İnşallah bu üç kartta size yol olmuştur, yoldaş olmuştur, bir anahtar olmuştur sevgili dostum. Ve arkadaşım, senin için güzel bir açılım yapmaya çalıştım. Olabildiğince ayrıntısıyla beraber diğer kanallardan daha farklı bir şekilde, en ayrıntılı şekilde sana falımı sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsindir. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Daima güzellikler, güzel enerjiler seninle olsun. yüzde yüz her şey sana uymak zorunda değil. Enerjiler çok fazla değişkendir. O yüzden olabildiğince ilerleyen zamanlarda enerjini sen bir şekilde uyarlamaya çalışarak yaşamaya devam et. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. İnşallah yepyeni videolarla seninle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Beraber tabii ki Fal Hanem'de buluşacağız. Teşekkür ediyorum. Güzelliklerle kalın ve hoşça kalın sevgili dostlarım.